Tansiyon ilacınız sizi bayıltabilir. Evet, bu büyük bir gerçek. Peki hocam bu konuda en riskli ilaç hangisidir derseniz alfa blokör adını verdiğimiz ilaçlardır. Alfa blokör ilaçların sonu zosin ile biter. Doxazosin gibi ilaçlar tansiyonu düşürürken ilk kullanıldığında başınızı döndürebilir ve bayılmanıza neden olabilir. Bu grup tansiyon ilacı yani alfa blokör adını verdiğimiz ilaçlar oldukça güçlü ilaçlardır. Çok güçlü olduğu için ilk başlandığında ani tansiyon düşmesine bağlı olarak baş dönmesi ve bayılmaya neden olabilir. İşte bu yüzden biz alfa blokör ilaçları ilk verdiğimizde genellikle düşük dozda veririz. Hastanın bu ilaca alışması için genellikle hastaya biraz zaman tanırız. Sonrasında yavaş yavaş tam doza geçeriz. Ve bu yan etkilerin ortaya çıkmaması için de genellikle yatmadan önce alınmasını isteriz. Bu videoyu izleyip tansiyon ilacı kullanırken bayılanlar beni iyi anlayacaklardır. Eğer siz de alfa blokör grubu bir ilaç kullanmanıza rağmen sürekli bir şekilde tansiyonunuz düşük seyrediyorsa ya da sürekli bir şekilde bayılmalar yaşıyorsanız bu da ilacın değişmesi gerektiği anlamına gelmektedir. Hipertansiyonda en iyi ilaç size iyi gelen ilaçtır. İlacınızı değiştirmeden önce doktorunuza görüşünüz.